Gece saat 10 sularında Nizamoğlu çiftliği ile Elmalı Köprüsü arasında kalan bölgede saldırı hazırlığında olan ufak bir terörist grupla sıcak temas sağladık komutanım. Yanlarında jandarma özel harekat timinin ele geçirdiği varillerden olduğunu tespit ettik. İçlerinde yüklü miktarda patlayıcı vardı.
Bu herifler nereden buldular bu kadar patlayıcıyı? Ne ara soktular?
Komutanım, kanımca bu birkaç günlük bir olay değil. Kaldı ki asıl hedef köprünün patlamasından sonra bölgeye intikal eden birliklerdi. Diyeceğim, bu saldırı uzun süredir planladıkları bir saldırı.
Sen iyi bir askersin Barış. Yaptığın tespit neticesinde birçok askerimizin hayatını kurtardın. Sinan komutanımız da seni takdir ettiğini özellikle belirtmemi istedi. Yüzümü kara çıkartmadan için teşekkür ederim.
Sağ olun komutanım.
Teröristlerin bunu destek almadan yapmaları imkansız. Senden asıl beklentimiz onlara yardım ve yataklık eden şerefsizler kimse bir an önce bulman.
Emredersiniz komutanım.
Ziya Cevran hakkında da bilgi istemişsin. Sebebini merak ettim.
Pek dostane tavırlar içinde bulunduğunu söyleyemem komutanım.
Sen terbiyenden diyemedin ama ben söyleyeyim. Küstah herifin tekidir.
Öyle komutanım. Kolay anlaşabileceğim biri değil.
Ne desen haklısın Barış ama aması var işte. Ziya Cevran'ın bölge halkı üzerinde etkisi büyüktür. Onunla bir uzlaşma ararsan sevinirim.
Emredersiniz komutanım.
Bölge hassas, işin zor. Yine de sen bunun altından kalkamayacak bir asker değilsin. Sadece ben değil, Melik Nizamoğlu da arkanda. Ziya Cevran veya bölgeyle ilgili kafanda ne soru varsa Nizamoğlu sana yardımcı olacak. Haberi var. Seni bekliyor.
Emredersiniz komutanım.
Fettan güzel, derde dert katan güzel, elinden nereye gidem, bize şer satan güzel. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Alkışlar ellerinizden görmesin, sağ olun.
Hem gül hem bülbül, öyle değil mi ağalar?
Utandırıyorsun beni.
<laughs> Böyle de alçak gönüllüdür canım benim.
Kimlik kontrolü var hanımlar beyler. Ergin.
Buyurmaz mısınız komutanım?
Ziya Cevran.
Tanıştırayım. Yeni komutanımız Barış Binbaşı ve lokalimizin güzel as solisti Sitare Hanım.
Memnun oldum hanımefendi.
Ben de memnun oldum. Hayırlı olsun yeni göreviniz. Memleket nere?
Tokat.
Aa, Erbaa bilirsiniz. 2 yıl kadar orada bir lokalde sahne almışlığım var. Tabii Tokat'a da gitmişliğim var.
Canımın içi, komutanımıza da bir şeyler ikram etmeden sen akrabalık kurmaya başladın. İçelim mi?
İçelim içelim de şimdi vakti değil.
Niye? Masamızı mı beğenmedin komutanım? Bozulurum bak.
Senin keyfini hiçbir şey bozamaz Ziya Cevran. Ben onu anladım.
Komutanım sizi de bozmasın şu ölümlü dünyada. Hı?
Dün akşam Nizamoğlu'nun adamlarından 2 tanesi şehit oldu.
Ya.
4 tane yaralımız var.
Vallahi.
Kutlanacak bir şey göremiyorum ben bunda. Memnun oldum hanımefendi.
Hoş geldiniz komutanım. Ağam sizi bekliyor.
Ergün sen burada kal.
Emredersiniz komutanım.
Hoş geldin, safalar getirdin komutan.
Başımız sağ olsun.
Allah razı olsun. Dostlar sağ olsun komutan. Yaran nasıl oldu?
O ne ki? Ona gelene kadar daha büyük dertler var Nizamoğlu.
Biliyorum komutan, biliyorum. Ahmet Paşa bahsetti. Hele gel, buyur otur şöyle de anlatayım. Bizi kimse rahatsız etmesin Cabbar.
Emrin olur ağam.
Meyan şerbeti hazırlattım sana. Denemeye fırsatın olmamıştır belki.
10 yıl var içmeyeli.
E o vakit buyur, afiyet olsun.
Sağ olasın.
Cevranlar da biz de meyan şerbeti gibiyiz komutan. Anlayacağın bu toprakların mahsulüyüz. Ne var ki dikkatli olacaksın. Meyanı köküne zarar vermeden çıkaracaksın.
Ne yazık ki Cevranlar köklerini unuttular. Paraya tamah ettiler. Gücü ellerinde tutmanın büyüsüne kapıldılar.
Duyduğum kadarıyla bunlar Nizamoğulları kadar köklü bir aile değilmiş. Bu zenginliği, gücü her nasılsa daha sonradan elde etmişler.
Doğru duymuşsan komutan. Doğru duymuşsun. Ziya'nın büyük dedesi zamanında bu çiftliğin kahyasıymış. Kurtuluş Savaşı'nda Fransızlara büyük kayıplar verdirtmiş. Fransızlar da yakalayıp kurşuna dizmişler. Allah rahmet eylesin. Anlayacağın mal mülk değil, kahramanlığı miras kalmış ailesine. Ne var ki çocukları bu mirası kendi çıkarları için kullanmış. Babalarını kurşuna dizen Fransızlarla işbirliğine girmişler. 39'da yapılan oylamada Hatay'ın Türkiye'ye katılmasına karşı çıkanların arasındadır Cevranlar. Sonrasında da çıkarları kimdeyse onun yanında olmaya devam ettiler.
Anlıyorum.
Ahmet Paşam da demiştir sana komutan. İmkanın olduğu müddetçe düşmanlığını kazanma. Bir orta yol bulmaya çalış.
Of. Adam karakolun kapısına dayandı Nizamoğlu. Hadi ben Barış Kalender olarak bunu sineye çekeyim de bu üzerimde taşıdığım üniformanın onuru ne olacak?
Meramımı yanlış anlattıysam kusuruma bakma komutan. Ben sana kork demiyorum. Karşısında ezil, eğil, bükül de demiyorum. Ama açıktan açığa düşman olma diyor. İşini bozar, ortalığı karıştırır diye diyor. Kaldı ki sen buraya barış olma, uzlaşı olma gelmedin.
Ne olur konuşsan Ergun abi. Belki tamam der.
Namık, bak beni hiç bulaştırma. Ortalık kaynıyor oğlum ya. Zaten yediğiniz halt yüzünden yeterince üzüldük. Bir de şimdi sizin aşkınızla meşkinizle uğraşamayız.
Ya Ergun abi Barış Binbaşı'ya bir sorsana, ne olacak sorsan.
Ya ne sorayım?
Ne diyecekmiş Ergün bana Namık? Ha? Ne söyleyeceksen kendin söyle.
İlçeye inmek istiyormuş komutanım.
Olmaz. Bir iki gün daha kalacaksın burada.
Ama komutanım.
Ama sımaması yok bu işin. Ferit Cevran peşinde kanını istiyor. Benim adamlarla yüz göz etme. Otur oturduğun yerde.
Verdiğin hiçbir sözü tutamıyorsun Ferit. Olmuyor böyle.
Karışıklık istedin, çıkardık. Karakolun kapısına kadar gittik. Ne yapacaktım? Ulu orta askere mi sıkacaktım?
Komutanın ne işi vardı Nizamoğlu'nda? O herifin yüzünden bütün çabalarımız boşa gitti. Verdiğimiz kayıpları saymıyorum bile.
Ben yapacağımı yaptım. Sizinkiler de adam olaydı. Madem köprüyü patlatamadılar, komutanı indirselerdi.
Bu işler böyle yürümez Ferit. Vermeden almak olmaz. Sen bizi kollayacaksın ki biz de seni kollayalım. Canımı sıkma. Tarlalarını yakarım Ferit. Anladın?
Uyumadın mı sen hiç? Barış Binbaşı dedim aklına hala.
Kendini sanıyor. Öğrenecek. Ziya Cevran'ın kim olduğunu öğrenecek. Arkadaşlar, bir taraftan halkın güvenliğini sağlarken, öte taraftan her şey normal akışında devam etmeli. Amaçları ortalığı karıştırmak, halkın devletine olan güvenini sarsmak. Buna müsaade etmeyeceğiz. Devriyeleri iki katına çıkaralım Ergün Başçavuş. Köylerin, mezraların, hatta tali yollara varıncaya kadar tüm bölgenin güvenliği bize emanet.
Emredersiniz komutanım.
İsteklerini yapamadılar. Yaptırtmadık. Şimdi başka hedeflere saldırarak ortalığı karıştırmaya çalışacaklardır. Gözünüzü dört açın. Emredersiniz komutanım. Koray.
Emredin komutanım.
Kerem Asteğmen nerede?
Hastaneye gitti komutanım. Yaralıları kontrole.
Çıkabilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Efendim canım benim.
Canım. Barış. Akşam fasulye var, hadi yemeğe gel.
Of of of, ne diyorsun? Ne güzel yapmışsın da şimdi sen onu. Bak vallahi ağzım sulandı ha.
Yaparım hayatım, ben sana her zaman yaparım.
Ne yapalım? Bu seferlik oğlum yesin artık.
Ayol zaten senden hiç farkı yok ha. Her akşam fasulye ver, gıkı çıkmaz.
<laughs> Aslan oğlum benim. Nerede şimdi, evde mi?
Yok değil, kursa gitti. Ha Barış, ben de sana onu soracaktım. Sen bu yüzme işine ne diyorsun? Bu sabah yine sordu da.
Yani doktor sakınca yok demişti ama tabii üzerinden bayağı bir zaman geçti. Ben gelince bir daha baktırırız, tahlil sonucuna göre karar veririz.
İyi de ne zaman olacak bu işler ha? Sen ne zaman geleceksin de yapacağız biz bunları.
Oh, bilmiyorum hayatım, bilmiyorum. Burası ne zaman düzene girer, sakinleşirse ondan sonraki ilk fırsatta geleceğim.
Peki senin sesin pek iyi gelmiyor. İyi misin sen?
İyiyim ben, iyiyim.
Bak ilaçları falan ihmal etmiyorsun değil mi?
Yok, merak etme.
Ederim. Ediyorum da. Barış'ım. Sen bize lazımsın. Sen benim evimin direğisin. Ben seni tabii ki merak edeceğim. Kendine dikkat et olur mu lütfen?
Ya ben de seni merak ediyorum. Karım benim, canım benim. Sen beni boş ver. Sen nasılsın onu söyle.
Sen de beni merak etme. Anneyim ben. Ben anneyim anne. Başında babası olmayan erkek çocuğum var benim. <laughs> Ben grip bile olamam tamam mı? Sen beni hiç merak etme.
Allah sana güç kuvvet versin Ayşe Hanım.
Görüşürüz canım.